Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Excel 2010'da resim, küçük resim, şekil, smart art ve ekran görüntüsü nasıl eklenir? Bunun cevabına bakacağız. Yani bu dersimizde çizimler menüsünü inceleyeceğiz ekle penceresinden. Şimdi bakacak olursak resim, küçük resim, şekiller, smart art ve ekran görüntüsü. Bunlar zaten Word'de de eklediğimiz araçlardı. Resim dediğimiz zaman yine aynen Word'de olduğu gibi bakın hemen resmi seçtiğimiz buradaydık seçtiğimizde resim ekleme seçeneğini. O yüzden buraya hemen gelecek şekilde ekledim. Mesela şurayı seçtiğimizi varsayalım. Burayı seçtik, ekle dedik. Bakın hemen burayı sol köşesi olarak belirleyip bu şekilde ekliyor arkadaşlar. Daha sonra Word'de de gördüğümüz benzer özelliklerin tamamı yine Excel'de de var. Yani işte yansıma olsun, artistik efektler olsun diyelim işte bu şekilde. Rengini değiştirme gibi, düzeltmeler gibi seçenekler yine Excel'de de var. Kırpma seçeneği var örneğin. Şekle göre kırpma. Bunları hatırladığımız üzere Word'de de yapabildiğimiz değişikliklerdi. Kenarlık ekleme. Evet, bu şekilde resim eklenebilir arkadaşlar. Yine tekrardan ekleye gelelim. Küçük resim. Küçük resimde bildiğimiz üzere buraya herhangi bir şey girip araba gibi ya da diyelim ki araba şeklinde bu bir tane sonuç buldu bize. Herhangi bir ifade girmeyip direkt git dersek kütüphanede ne kadar resim varsa tamamını bize burada gösteriyor. Mesela bu şekilde seçtiğimiz bir küçük resmi ekledi hemen. Daha sonra bakın hemen resmin biçim özellikleri yine burada çıktı. Biraz önce yaptığımız değişiklikleri küçük resimde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Siliyorum küçük resmimizi. Tekrardan ekle penceresinden şekillere bakıyoruz. Şekillerde görüldüğü gibi farklı seçeneklerimiz var. Örneğin bir kare şeklini seçtik. Seçtikten sonra diyoruz ki diyelim ben bu şekli beğenmedim. Şekli değiştir deyip buradan bu şekilde de değiştirebiliyorum. Bunlar yine Word'de olan seçeneklerimizdi. Mesela diyelim ki şuraya yazalım Word Art seçenekleri. Siliyorum. Şekiller de bu şekilde farklı farklı şekiller değiştirilebilir. Aslında şekil zaten aynı zamanda bir metin kutusudur da. Çünkü bakın burada görüldüğü gibi hemen metin kutusu ekleme seçeneği de geliyor şekilleri eklemede. Diyelim işte metin kutusu.
Biçim. Buradan şöyle bir şekil verelim. Evet, görüldüğü gibi biraz önce şekilde olan ne kadar özellik varsa metin kutusunda da var. Yine Smart Art'a bakalım. Smart Art görüldüğü gibi farklı farklı yine Word'de olan bütün Smart Art'lar burada da var. Mesela Bloom taksonomisi vardı. Buradan ekle deyip Smart Art, buradan piramit, şunu seçelim. Tamam diyelim. Mesela işte Bloom'un taksonomisi neydi? Bilgi. Gerçi ters bir grafik oldu ama olsun. Bilgi, kavrama, uygulama diye devam eden kavrama. Bakın yazdığımız metin büyüdükçe ona göre kendisi otomatik olarak şuradan şekil ekle deyip şekil ekle, bir tane daha ekliyoruz bakın. Bir tane daha ekliyoruz. Şu uygulamayı mesela buradan alalım. X dedikten sonra yani CTRL X, buraya uygulama yazdık. Sonra uygulama, bilgi kavrama, uygulama ve değerlendirme basamaklarını buradan mesela Bloom'un taksonomisini bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Buradan yönünü değiştirip şu şekilde yapayım. Mesela tam olarak Bloom taksonomisinin yapmış olduk. Örnek bir uygulama olarak Smart Art'a. Evet. Son olarak ekran görüntüsü ekleme. Ekran görüntüsü eklemede de ekran kırpma seçeneğimiz karşımıza geliyor. Mesela diyelim ki şu küçük kızı masa üstünden oraya ekleyelim. Görüldüğü gibi buradan herhangi bir yerden ekran görüntüsü yaparak ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ekle penceresinden çizimler menüsünü incelemiştik bu dersimizde. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.